Herkese merhaba. Bugün sizlere bu videomuzda konsantre su bazlı, alkali karakterli yağ ve kir sökücü kimyasal ürünümüz Prosolver X'i tanıtmaya çalışacağız. Prosolver X, bakır, alüminyum, plastik, boyalı boyasız tüm hassas yüzeylerde oluşmuş, ağır, kalıplaşmış, karbonlaşmış yağların ve bu yağın zamanla üstüne yapışan kirlerin temizliğinde kullanılmak üzere geliştirilmiştir. Nemin daha iyi ifadeyle suyun problem olmadığı tüm yüzeylerde sanayi yağlarını, gres yağlarını, genel olarak tüm madeni makine yağlarının temizliğinde kullanılmak üzere geliştirilmiştir. Konsantre yağ sökücü olması dolayısıyla yüzeydeki yağlanmanın yağ ve kirin durumuna göre su ile seyreltilerek kullanılabilir. Ürünümüz sprey yağ sökücü olarak püskürtme yöntemiyle veya daldırma yöntemiyle kullanılabilir. Siz de ücretsiz numunelerimizden yararlanmak ve ürünümüz hakkında daha detaylı bilgi almak için bizi arayabilir, internet sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Videomuzun aşağısında açıklama kısmında tamamını bırakıyoruz. Videomuzu buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Umarım faydalı olmuştur. Kolaylıklar dileriz, iyi çalışmalar.